Türkiye'nin de tabii yağış rejimi çok değişti. Örneğin doğuda yağışlar hızlı ve ani olurken batıda artık yağışların gittikçe azaldığını görüyoruz. Özellikle Ege bölgesinde, Akdeniz bölgesinde ve Güneydoğu Anadolu'larında yağış değerlerinin gittikçe düştüğünü görüyoruz. Bunu verilerle görüyoruz. Tabii bunu bütün baraj verilerine baktığınızda çok rahat görebilirsiniz. Enerji verileriyle de kıyaslayabilirsiniz. Genel anlamda tabii barajların su seviyeleri çok düştü ve çok da kötü bir duruma gel- geldi. Çoğu alanlarımız kurudu. Maale- maalesef bazı havzalarda, örneğin e, Gediz Havzası'nda Göl Marmara gibi alanlar şu anda kurumuş durumda. Tabii böyle olunca e, tabii bu biraz e, planlamayla da ilgili, ya, e, aşırı su kullanımıyla da ilgili bir sistem var. Bunu da düşünmek gerekiyor. Uygulanan bazı tarım ve hayvancılıkla ilgili yöntemlerin de tekrar elden geçirilmesi gerekiyor. Birincisi burada en önemli sorumluluk tarım sektöründe. Tarım sektörü tamamen e, havzalarda yeraltı suyuyla bağlantılı. Dolayısıyla tarım sektörünün sulamalarının genelde akşam saat sekiz, dokuz, on yapması lazım. Gündüzleri ise de sabah saat beş altı arası yapılması. Çünkü diğer alanlarda buharlaşma çok yüksek, su kayıpları çok fazla olacak. İkincisi bizim acil olarak bütün arıtma sistemlerimizi en iyi şekilde sularımızı arıtıp bunların sisteme devreye sokmamız gerekiyor. Üçüncüsü kıyı bölgelerinde olan yerler tuzlanma riski çok arttı. Bu çok büyük bir problem. Özellikle yaz sezonunda turizm artışıyla birlikte bu daha da riskli olmaya başladı. Bunun için mutlaka turizm sektöründeki otelciler ve turizm, turizmciler, ikinci konuttaki kişiler mutlaka bunların çok iyi planlanması gerekiyor ve su tüketimlerinin azaltılması gerekiyor. Maalesef İzmir'de, örneğin İzmir kentini düşündüğünüzde kişi başı günlük su tüketimleri yüz yetmiş litre bölü litre iken bu bakıyoruz ki turist bölgelerde beş yüz litreye ya da bin litreye çıkıyor. Dolayısıyla bu çok büyük bir risk oluşturuyor kent açısından.